Ham yap benim oğluma, ham yap. Aferin benim oğluma. Nasıl da yermiş. Aç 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 aç.
Ana.
Ah, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Kemal geldi mi?
Yok, gelmedi daha.
Ali. Ali. Oğlum, ananın sana çok güzel haberleri var.
Ne oldu ki ne?
Çiftliği geri alıyorum ana.
Nasıl?
Halide sonunda köşeye sıkıştı. Ali, yakında çiftliğe dönüyoruz oğlum. Dönelim değil mi? Ha? Dönelim.
Hayırlısı neyse olsun kızım. Huzurumuz daha fazla kaçmasın da.
Evet. Hadi.
Nereye?
Çiftliğe gideceğim, gecikmem. Ay, ay dur seni bir öpeyim. Anam benim. Ali, yavrum.
Ay, deli kız.
Hadi görüşürüz.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Sağ olasın. Elim yatkındır derler. Afiyet olsun.
Sağ ol. Elbisen de yakışmış. Güle güle giy.
Sağ olasın. Sayende. Cemşir.
Ha.
Bugün sokakta bizi herkesler gördü ya. Benim içim içimi yiyor. Yakında karının kulağına gidecek. Rezillik çıkacak. Koy ver beni gideyim ben ha.
Yok. Olmaz öyle şey. Bundan kelli beraberiz. Bize kimse karışamaz.
Ya yarın öbür gün karın bastırırsa bizi, ha? Zina yapıyorlar derse mahpuslara düşeriz beraber Cemşir.
Yok yok. Yapmaz. Sen Zehra'yı bilmiyorsun, tanımıyorsun. Hem yaparsa yapsın. Onu boşar, ben de seni alırım. Basarız bir imam nikahı. Gül gibi yaşarız ha.
İmam nikahı.
Ha.
Neler diyorsun Cemşir? Kolay mı öyle?
Kolay tabii. Ne sanıyorsun? Baksana Güllü'ye. Dün koskoca çiftliğin sahibiydi. Bugün... Ama... Asuman, ben oğlunu toprağa gömmüş bir adam. Bana hiçbir şey yapamazlar. Hadi çak. Hadi.
Vah vah. Zavallı Zehra. Boynuzları takmış, haberi yok.
He, değil mi? Ama bu Asuman var ya, Cemşir'in yanında fazla kalmaz. Neden dersen, bir kere kadın şarkıcı. Her yerde geçer akçe mesleği var. Ne diye tenekede oturup dursun ki, değil mi?
Cemşir'le ne işi var o vakit?
Ya şimdi kadın Cemşir'de para var diye yanaştıydı. Ama artık Cemşir'de de para yok. Bizimkiler çiftlikten atıldı. Cemşir'de para ne gezer? Şimdi bu Asuman Cemşir'in yanında fazla kalmaz. Esasında ben şöyle bir bekleyiversem benim iş kendiliğinden çözülecek. Ama işte benim de beklemeye vaktim yok. Benim bu Asuman'ı hemen meyhaneye götürüp şarkıcılığa başlatmam lazım. Yoksa dükkan batacak. Hacer, sen de bana yardım edeceksin.
Nasıl?
Şimdi bu olanlardan Zehra'nın haberi yok demedin mi? Güzelce gidip Zehra'nın kulağına fısıldayacaksın. Haberi uçuracaksın yani. Diyeceksin ki böyleyken böyle. Zaten zavallı Zehra'nın boynuzları tavanı delmiş biliyor musun? Yani fenalıktan değil Hacer. Komşuluk vazifesi.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Ah, hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk Zehra teyze. Ali. Al bakalım. Bak. Bak.
Ay ne güzel. Aa, çorba yaptıydım analı kızlı. Açsan ısıtayım hemen.
Sağ ol Zehra teyze. Atölyedeydim. Güllü yok mu?
Geldi hemen gitti.
Gitti mi? Nereye gitti akşam akşam?
Çitliğe gitti. Çitliği geri alacağım diye pek bir keyifliydi. <laughs> Anan nasıl keyifliydi ha? Değil mi oğlum? Anne nasıl keyifliydi? Ha? Ay ne güzelmiş bu. Hadi bakayım.
Buyurun hanımım. Serap Hanım.
Halide evde mi?
Ha, evet.
Yine ne istiyorsun Serap?
Söyleyeceklerimi dinlemezsen çok pişman olursun.
Seyyar arabacı, sen çıkabilirsin. Ne diyeceksen de.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Ekrem'in ifadesi. Altında da imzası var. Seninle ilişkisini itiraf ediyor burada. Karnındaki çocuğun kendinden olduğunu anlatıyor. Yarın avukat bunu mahkemeye verecek halde.
Bu mümkün değil. <laughs>
Zina işlediğine dair dava açılması için bu yeterli olur sanırım. Hı? Üstelik Ekrem bunu mahkemede de doğrulayacak. Halide, Ekrem'i de mi kendine düşman ettin?
Sana inanmıyorum. Yalan söylüyorsun.
Öyle mi? Al oku. Kendi gözlerinle gör. Yarın benimle notere geliyorsun devir işlemleri için. Sonra da buradan defolup gidiyorsun. Sabah seni fabrikada bekliyorum Halide. Eğer gelmezsen çok kısa zamanda Adana bütün pisliklerini öğrenir, haberin olsun.
Ekrem bana böyle bir şey nasıl yapar?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.